Evet çocuklar, yoklama alıyorum. 115 Mehmet.
Burada.
124 Selçuk.
Burada.
144 Nurettin.
Burada.
O da geldi. 168 Deniz.
Burada.
O da geldi. 214 Furkan. 214 Furkan, 214 Furkan yok mu?
Ya baba hadi ya, okula geç kalacağım. Oğlum tamam, şu fitili bir ateşleyebilsem yollayacağım, bekle biraz.
Ay çabuk yak, çocuk dersini kaçırmasın.
Heh, yandı yandı yandı.
Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Sağ ol anne, teşekkür ederim.
Ha, 214 Furkan gelmemiş, o zaman yok yazıyorum onu.
Geldim hocam, geldim burada.
<laughs> Geldi gerizekalı, tamam, derse başlayabiliriz öyleyse. Haydi çocuklar. Oh oh iyi, yetişmiştir derse bizimki.
Vallahi veliler olarak bu yöntemi iyi bulduk.